Buraya fazla arıcı gelmez. Çünkü Kars adamı rezil de der, vezir de der. Kars bir kumardır. Geçen sene Temmuz'un 10'unda buraya kıra yağdı. Eğer gitti bir yerde baharım güzel olmazsa ben terör estiririm. O baharı buluncaya kadar ben çabalarım. 30 yaşında çıktım dağa, saçımda beyaz tüy yoktu. Şimdi siyah tüy yok. Siyah saç kalmadı başımda. Bu bir aşk yani bu. Şimdi arabayla geliyorum, arabanın tekerleklerinden çıkan bir koku var, kekik kokusu. O otun kokusu, bak şu anda tüylerim bile diken diken oldu. O koku beni mest ediyor. Ha. Sabah 7.30-8'de kovanın içine giriyoruz. Peteklerimizi hazırlıyoruz, giriyoruz. Balın suyunu uçuruyorlar mı, uçurmuyorlar mı? Bugün bal çok mu geldi, az mı geldi? Ben onların içindeki sesinden bilirim. Nasıl evini temizliyorsan, paklıyorsan, nasıl evinde disiplinliysen, bu arıcılık da öyle. 3 gün peşini bıraktın mı tutamazsın bunu. Dün gece saat 1.30'da yattım, sabah saat 4'te kalktım. Petek yaptım. Gece saat 1.30'a kadar çerçeve telledim. 65 yaşındayım ben, benim ağzımdan da yoruldum kelimesi çıkmaz. Ben çalışıyorum yani. Bugün 750-800 arıyı bir kadın iki çocukla çeviriyorsa bu arıdan da fazla çalışıyorum demektir ben. İnsan olan gerçekten dayanmaz. Ben zekamda bir sorun mu var acaba diyorum. Şimdi Arzu ablana hiçbir şey diyemezler. Arzu ablana sadece kavgacı derler. Çünkü ayakta öyle kaldım. Düşünebiliyor musun sen bugün kaç bin tane erkek arıcı var. Bunların içinde barınıyorsun. Benim arılar bazen sokuyor, senin arılar çok sokuyor derler. Mal sahibiyle çekermiş derim ben. Kendim ben 32 yıllık arıcıyım. Balı yediğimde şekerli mi şekersiz mi anlarım. Ama içindeki içeriğini asla anlayamazsın tahlile gitmeyince. Ben kendi yemediğim balı halka yedirmem. Önce kendim yemeliyim ben. Vallahi ben markalı bal alsınlar derim. Benden de almasınlar. Markalı alsınlar. Ben hep öyle söylüyorum. Vallahi ben bal parmağı bir 40 yıl daha dilerim. Balparmak gibi 5 tane daha balparmak gelsin. Bugün balparmak varsa Türkiye'de bal var demektir. Bir gün arının arkasında öleceğim, arı kovanlarını yükleyecekler. Üstüne de taputu koyacaklar, beni götürecekler. <laughs> Başka bir şey. Bilmiyorum. Bu böyle bir tutku.